Bir zorba düzenini bu baskı aygıtlarına ve meclisteki çoğunluğuna dayanarak hızla kurmaya devam ediyor ve çok aceleci davranıyor. Bu nedenle aslında bu saydığım başlıklar bile HDP tarafından başlatılan demokrasi yürüyüşünün ne kadar önemli olduğunu ve ne kadar önemli bir döneme de denk geldiğini göstermesi açısından önemlidir. İktidar bütün bu uygulamalarını, yani kendini kalıcı kılacak baskı sürecini inşa etme uygulamalarını aynı zamanda Güney Kürdistan'dan Rojava'ya, oradan İdlib'e, oradan Libya'ya kadar uzanan bir savaş siyaseti içerisinde yürütüyor. Neredeyse bir fetih söylemi Ayasofya'dan bu coğrafyaya kadar uzanan bir bölgede kendini inşa ederek yürüyor ve ülkeyi bütün komşularla ve bütün dost halklarla düşman ederek yürütmeye devam ediyor. Savaş siyasetinden kim besleniyor? Ben size çok basit söyleyeyim. Dün ya da dün değil evvelsi gün açıklandı. Türkiye'nin en büyük 500 şirketi. Bunun içinde ilk 30'a ilk 40'a girenlerin içinde 3 tane savunma şirketi var. Aselsan'ından Dünür'ün damadın şirketlerine bunlar büyüyerek, katlanarak, servetlerine servet ekleyerek yürümeye devam ediyor. İktidarın halklara karşı savaş siyaseti aynı zamanda kendi yandaşlarını beslediği bir yağma siyaseti olarak da yürüyor. Fatura yoksul halklara kesiliyor. Bu süreç aynı zamanda yoksul halklara, işçi sınıfına karşı da bir kırım siyaseti olarak gidiyor. Sakarya'da patlama oldu. Onlarca, yüzlerce işçi yaralandı. Peşine yeniden oldu. Sonra Zonguldak'ta bir patlama oldu. Ama biz biliyoruz ki Haziran ayında 900'e yakın işçi, toplamda 900'e yakın işçi öldü 6 ayda ve yıllardır süren iktidarlar boyunca da 26 bine yakın işçi hayatını kaybetti. Peki işçi çocuklar hayatını kaybederken iktidarın çocukları ne yapıyor derseniz, sosyal medya izleyenler bunu görecektir. Birileri jacuzzi'de para içinde banyo yapıyor. Birileri parayla pirzola yemeye devam ediyor. Birileri yatlarla geziyor. Birileri rezidanslarında parti düzenlemeye devam ediyor. Kendi çocukları, AKP'nin çocukları lüks içinde yüzerken, para içinde gezerken yoksul çocukları karnını doyurmak için ölüyor, ölmeye devam ediyor. İşsizlik ve sefalet işçi sınıfını ve bütün yoksulları ölüme ve ölüme göze alarak çalışmaya zorluyor. Aynı şey, aynı yağma doğanın yağması olarak da devam ediyor. Aydın'da, Bursa'da, Karadeniz'de bu yağmanın faturasını oradaki köylüler ödüyor. Karadeniz'i sel bastı. Oradaki yağmanın derelere, inşaat şirketlerine, inşaat baronlarına havale ederek onları zengin etmek adına o dereleri yağmalamanın faturasını oradaki halklar sel ve felaket olarak ödemeye devam ediyor. Şimdi Kanal İstanbul'da yeni bir şey açığa çıktı ve çok basit çıktı.
Yağma siyaseti o kadar çıplak göründü ki üstünü de örtemiyorlar. Damadın aldığı arazilerin, Katar emirinin annesinin aldığı arazilerin ne kadar büyük paralara döndüğünü bir kere daha gördük. Yani iktidar aslında bu ülkeye sefalet, bu ülkeye yağma ve savaş dışında bir gelecek sunmuyor ve aslında yine bu darbeyi yaslanarak sürdürdüğü darbe siyasetiyle bunu kalıcı kılmak ve bunu bir daha dönüşsüz hale getirmek için yoğun bir çaba içine giriyor. Kadınlara bir cehennem dayatılıyor, çocuklara tecavüz dünyası dayatılıyor, insanların sokakta yürüyemeyeceği bir cehennem kuruluyor, bekçilere silah kullanma izni veriliyor ve bir korku imparatorluğu, bir korku devleti, babadan oğula geçen bir çeşit kimilerinin yeni dönem monarşi dediği bir baskı sürecini, bir aile iktidarını kurmaya ve aileyi zengin etmeye, kalıcı hale getirmeye çalışıyor. Ama görülmesi gereken nokta şu: bu sadece Erdoğan'ın sarayın bir yöneliminden öte bir bütün devlet siyaseti olarak uygulanıyor ve halka bir cehennem sürdürülüyor. Ve bu cehennem adım adım inşa ediliyor. HDP'nin yürüyüşü, HDP'nin başlattığı uzun yürüyüş, demokrasi mücadelesi tam da bu kör gidişe, bu cehennemi gidişe dur demek için devreye konuldu. Ve açığa çıktı ki tam da zamanında devreye konuldu. Çünkü iktidar bu zulmü, bu kalıcı hale gelme siyasetini Kürt halkına düşmanlık siyaseti üzerinden kristalize etti ve dayattı. Biz bu saldırıları bir yandan Rojava'da, bir yandan Güney Kürdistan'da yürütülen kanlı operasyonlarla görürken öte yandan yoğun bir siyasi soykırım siyasetiyle HDP'yi yalnızlaştırma, HDP'yi dışsallaştırma ve HDP'yi siyaset sahnesinin dışına itekleme çabasında da görüyoruz. Çünkü iktidar biliyor ki HDP ve HDP'nin temsil ettiği taban, Türkiye Devrimcileri ve Kürt Özgürlük Hareketi ve onun siyasi tabanı bu ülkede demokrasi mücadelesinin kilit taşıdır. Bu noktada bu taşı kenara çekmek ya da insanları bunlardan uzaklaştırmak demek aslında demokrasi mücadelesini sekteye uğratmak ve iktidarın istediğini yapmasını sağlamak demektir. Biz yürüyüşümüze başlarken dedik ki demokrasi cephesini, en geniş demokrasi ittifakını kurmak için yola çıktık. Şu anda açığa çıktı ki saldırı sadece HDP'ye değil. Şu anda açığa çıktı ki HDP ve Kürt halkına yönelen saldırı aslında ülke halklarının tamamına yönelik bir saldırı. Şu anda açığa çıktı ki HDP üzerinden yürütülen saldırı bu ülkedeki baskı düzenini kurmak için yürütülen saldırı ve bu baskı düzeni işçi sınıfına bir saldırıdan, düşmanlık siyasetinden oluşuyor. Bu saldırı doğaya karşı bir düşmanlık siyasetinden oluşuyor. Bu saldırı Ege'deki köylüye, Karadeniz'deki köylüye düşmanlık siyaseti üzerinden oluşuyor ve bu saldırı Kadınlara, Alevilere ve bütün ötekileştirilmiş insanlara bir saldırı, düşmanlık siyaseti üzerinden oluşuyor. Bu nedenle biz bütün demokrasi güçlerini, bütün emek güçlerini, iktidarın bu saldırılarından zarar gören ve zarar görmeye aday olan bütün güçleri, iktidarın bu kör gidişine karşı bizle yan yana gelmeye, demokrasi mücadelesine ortak yürümeye çağırıyoruz. İkinci aşamada yapmaya çalıştığımız halk buluşmaları bunun adımıdır. Biz bütün halklarımızı bu buluşmalara destek vermeye, bu buluşmaların öznesi olmaya ve bu buluşmalarda parlamentoya bizi sıkıştırmaya çalıştıkları yerin, o dar kalıbın ötesinde, sokakta, mücadelenin içinde omuz omuza yürümeye çağırıyoruz. HDP gücünü sokaktaki halkından alıyor, HDP gücünü mücadele geleneğinden alır, HDP gücünü demokrasi için yürüttüğü, ödediği bedellerden alır. İktidar bize darbe üzerinden bir mağduriyet edebiyatı yaparken darbelerin bunca faturasını ödemiş, bunca maliyetini ödemiş. İdam sehpalarında gençlerini bırakmış, işkence tezgahlarında gençlerini bırakmış, Amed zindanında, Metris zindanında, yargısız infazlarda gençlerini bırakmış bir halk, demokrasi mücadelesinin mağduru olan esas, o demokrasi mücadelenin esas sahibi darbelerin esas mağdurudur. Bu yüzden gerçek anlamda demokrasiyi savunan, mücadeleyi savunan, kendi emeğinin sahibi olmak isteyen bütün güçleri, işçi sınıfını, yoksulları ve bütün halkları HDP ile beraber halk buluşmalarında sesini yükseltmeye, sesimizi ses vermeye çağırıyoruz.
Edirne'den Ankara'ya, Hakkari'den Ankara'ya yürüyüşlerimiz gerçekleşti. Hem toplumsal alandaki eksiklikleri, heyecanı demokrasi yürüyüşüyle gündeme taşıdık. Hem mücadelemizin yol yöntemlerini aynı zamanda ziyaret ettiğimiz muhalif kesimleri, kurumları, sendikaları, sivil toplum örgütlerini ziyaret ederek görüş ve önerilerini alarak ikinci ayağına hazırlandık. Demokrasi yürüyüşümüzün tamamladıktan sonra ikinci ayağımızda da demokrasi buluşmalarını gerçekleştiriyoruz. İstanbul ayağında da yapacağımız bu buluşmalar aynı zamanda eksiklikleri olan, hissettiğimiz demokrasinin, adaletin, eşitliğin, özgürlüğün vurgulaması olacak, barışın vurgulaması olacak. Herkes ne eksikse en çok onu vurgular kendi üzerinde. Bizler de halklar olarak demokrasinin, adaletin, barışın, özgürlüğün, eşitliğin eksikliğini yaşayan halklar olarak bunları vurguluyoruz. Bu buluşmaları gerçekleştirirken sadece HDP için değil, tüm halklar için talep ediyoruz. Çünkü demokrasi sadece bir partiye değil, herkese lazım. Bu topraklarda demokrasinin, demokratik özgürlükçü yapının kurumsallaşması gerekiyor ki gelen partiler kendi durumlarına göre değişiklik yapamasınlar. Halkların temel ihtiyaçları olan eşitliği, özgürlüğü, hukuk ve adalet çerçevesinde değiştiremesinler. Bu yüzden de HDP tüm halklar için ortak mücadelesini veriyor.
Bu mücadeleyi verirken de karşısında muhalif bir güç olarak iktidarın hedefi haline geliyoruz. Dün gerçekleşen operasyonda başta Amed olmak üzere Antep ve Amed üzerindeki gözaltılar, özellikle kadınlar üzerinde son zamanlarda artan gözaltılar bu demokratik mücadelenin durdurulmasına yönelik bir çabadır. Bu çabaya karşı bizler sesimizi, sözümüzü söylemekten vazgeçmeyeceğiz, alanları terk etmeyeceğiz. Hem kadınlar olarak hem demokratik alanda yürüttüğümüz tüm mücadelenin neferleri olarak buluştuğumuz bu alanda haklılığımızdan vazgeçmeden yolumuza devam edeceğiz. Bu ikinci buluşmamızda bunlara vesile olacaktır. İlk ayağımız 17 Temmuz'da Saraçhane Parkı'nda olacak. Hep birlikte savaşa ve yoksulluğa hayır demek için Saraçhane Parkı'nda saat 19'da buluşacağız. Savaş toplumu haline getirdi AKP-MHP iktidarı. Bütün halkın yoksulluğunu giderebileceği tüm ekonomik girişleri, tüm finans kaynaklarını savaş politikaları üzerinde yürüten, halkı gitgide yoksullaştıran, özellikle pandemi sonrası daha da yoksullaşacak olan halkın harcamalarını kısıtlayıp savaşa kaynak aktaran bir iktidara karşı tüm emek ve demokrasi güçleri olarak Saraçhane'de buluşmaya davet ediyoruz. Sesimizi, sözümüzü söylemek, haklılığımızı bir kez daha dillendirmek için. İkinci buluşmamız İstanbul ayağında da hep birlikte adalet için buluşma. Biliyorsunuz bu yıl Suruç katliamının 5. yıl dönümü. 20 Temmuz'da saat 18'de Halit Ağa Parkı'nda tüm adalet arayanları, Suruç için adalet diyen tüm kesimleri o gün Kadıköy'e davet ediyoruz.